Dönüşüme girdiğinde sen sadece binayı 15 katı çıkardığın zaman binanın çekirdeği büyümüyor. Yani arsa yine aynı arsa, otoparkı yine çözemiyorsun. Tabloya baktığın zaman equalizer gibi oluyor. Bir 15, bir 8, bir 15 katlı böyle değişik.
Bizim kentsel dönüşüm birazcık daha binayı güzelleştirmek gibi oluyor.
Dönüşümün ada bazında yapılması lazım. Sadece o bina değil, o adadaki bütün binalar anlaştığı noktada o adanın kentsel dönüşüme girip.
Sence mümkün mü böyle bir şey Türkiye'de? Yani binanın içerisinde bile anlaşmakta hala insanlar zorlanıyorlar.
Adamın birisi kuma vuran deniz yıldızlarını denize atıyormuş. Başka birisi gelmiş, sen bunları atarak bitiremezsin demiş. Sonra almış birini denize atmış. Bak onun hayatını değiştirdim demiş. Ada ada ilerlemek lazım. Yani konuyu hepsini bir anda çözeceğiz gibi değil de bizim müteahhitlik tarafımıza böyle bir talep gelmişti. Bütün malikler aynı metrekarede evini bir kere istiyor. Sonra malik dedi ki ben otopark istiyorum. Ama benim o otoparkı çözebilmem için asansör koymam lazım. Araba asansörü. O da ciddi bir maliyet. Konuştuğum konular direkt benim bireysel deneyimimden ortaya çıkan ve işin finalinde müteahhitin karlı çıkamayacağı bir oran oluşuyor.
Evet.